Burcu Esmersoy'un ilk adının Kamile olduğunu çoğu insan bilmiyor.
Hı hı. Yo, biliyor aslında ama Kamile Burcu Esmersoy.
Neden yani o göbek adın kimlikte öyle mi?
Göbek adım Kamile. Evet. Tabii ki.
Kamile Burcu Esmersoy.
Burcu Esmersoy doğru.
Peki onu niye kullanmıyorsun?
Engin Altan düz yatan kullanıyor sadece. Yani bana sorarsan. Ona da yani... <laughs>
Ben tam anlamadım şey, sen Amile mi?
Hamile değil.
Ana Kamile.
Pardon.
Hayır.
It's a middle name.
Middle name is Kamile.
Kamile. Like Camille. Like I don't know how to, I mean
Aa, ese.
Kamile.
it's not Camille but it's like yeah.
Zeynep Kamil var ya hani.
Ha, onun hikayesini anlatır mısın?
Kamile.
Kamile ismi nereden geliyor?
Babaannemin babaannesinin ismi Kamile ama aynı zamanda tabii Zeynep Kamil'de doğuyoruz. O zaman da böyle bizimkiler de komik bir, yani şimdi zaten uzun bir hikaye aslında, şöyle söyleyeyim. Beni annem erkek beklemiş.
Hı hı.
Yani ve hiç evet sürpriz olmuş resmen.
Sürpriz oldu.
Anneme işte kızınız diye getirmişler.
Hı hı.
Annem de demiş ki yanlışınız var, benim oğlum olacaktı filan demiş. O kadar kendini hazırlamış yani erkek çocuğa.
Allah Allah.
O yüzden de hep böyle mantıklı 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 gelmiş. Zeynep Kamil'de doğan çocukları o zaman böyle Kamil gibi takanlar oluyormuş galiba, değil mi göbek adı?
Evet, tabii ki.
Hı hı.
Kamil olur filan diye düşünmüşler zaten yani. Sonra da babaannem en çok sevinen olmuş yani. O zaman hani Kamile koyalım filan demişler ve Kamile koymuş.
Kamile babaannenin ismi ama değil mi?
Babaanneme babaannesinin ismi.
Ay süper ya. Çok da güzel bir isim.
Büyük babaannemin.
Anlamı da olgun kadın anlamında değil mi?
Olgun kadın. Evet aynen.
Çok güzel.
Ben bir şey
Danilo,
Çok güzel.
söyleyebilir miyim?
sen gerçi hamileyle karıştırdın Kamile'yi.
İspanyol prensesleri gibi değil mi Kamile Burcu Esmersoy?
Ne bileyim.
Evet, aynen.
Burcu.
Birisiyle evlendiği zaman.
Şok şok şok. Burcu Esmer Amile.
<laughs> Çok şeker ya.
Şaşırdı yani. Bu Elin Oğlu da söyledi, biraz şaşırdı.
Bak sen sazan gibi her şeye atlıyorsun.